Abi aslında var ya, ben sana bir şey söyleyeyim. Şöyle bir tane ufak bir tekne alacaksın. Güneyde bir yer böyle yerleşeceksin. Domates falan yetiştireceksin abi. Açılacaksın tekneyle. Ondan sonra balığını tutacaksın. Böyle sakin bir hayat ya. Zaten dünyayı Amerika yönetiyor abi. Amerika'yı da 7 tane aile yönetiyor. O 7 tane aile de 5 tane evde oturuyor. Bir tanesi evi büyük, öbürleri de onun evinde oturuyormuş. Zaten o 5 tane evi de yapan 3 tane müteahhit var. O 3 tane müteahhitin de ikisi amcaoğlu. İşte bunlar tesadüf değil abi. Dünyayı birileri yönetiyor. Ben sana bir şey söyleyeyim mi abi? Bak şurada Galata Kulesi'ni görüyorsun. Onun aşağısı Karaköy. Yukarısı Taksim. Böyle ikisinin arasında çok güzel bir bölge böyle. Yokuşun da tam yokuş da değil böyle. Yokuşun da yanında kalıyor. Tertemiz bölge. Zamanında hep dedeminmiş oralar. Hep dedeminmiş. Salatalık yetişmiyor diye öyle içki masasında arkadaşına vermiş. Al demiş, burası senin olsun ya demiş. Ondan sonra bugün milyonluk, milyarlık, trilyonluk bilmem nelik yerler oldu orası. Hep oteller oldu orası. Abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Artık eskisi gibi mevsimler de kalmadı. Bir yaz bir kış, bir yaz bir kış. Öyle ilkbahar, sonbahar kalmadı artık. Bir bakıyorsun montla çıkıyorsun, bir bakıyorsun günlük güneşlik. Hop tekrar yağmur, tekrar güneş. Zamanında bu yeni yapılan binalara deniz kumu karıştırdılar abi. Ben sana bir şey söyleyeyim bak. 2004 ile 2006'nın Mart ayı arasında yapılan binaları almayacak, oturmayacaksın abi. Ben biliyorum, benim bir arkadaş söyledi. O arada bir şey olmuş, bir deniz kumu karışmış oradaki inşaatlara. Bak semt semt biliyorum, mahalle mahalle biliyorum hangi evlerde deniz kumu var. Almayacaksın abi o evleri. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu araba piyasası ne oldu ya böyle? Bu araba piyasası benim 53 sene önce babam 500 bin liraya almış arabayı. O zamanki B segment araba gibi düşün. Ondan sonra bugün bir bakıyorum çok bin lira olmuş. Piyasa ne olmuş? Yani bugün baktığında şimdi gram altın nereye geldi? Asgari ücretle onu çarpıyorsun. Dolar desem bilmem kaç dolardan of yani çok acayip bir şey olmuş ya piyasa. Ne olmuş piyasa böyle ya? Ben sana bir şey söyleyeyim, bu depremler filan hep yapay. Hep böyle şimdi bu İstanbul depremi oldu zamanında, o depremden önce burada böyle bir takım böyle denizaltılar filan görmüşler. Denizin içinde filan geziyormuş böyle, oradan bir ayar yapmış, basmışlar düğmeye. Görenler var abi. Hep yapay bu depremler. Arkasında bunun kimler var arkasında? Zamanında dolar alacaktık. Ben sana söyleyeyim. 15 sene önce alsaydık bilmem kaç dolar, bir tane maaşımızı hiç harcamadan yatırsaydık dolara 15 sene önce. Bak bugün şimdi nereden baksan oradan hesaplasan çarpı bilmem kaçtan çok dolar ediyordu abi. Acayip dolar ediyordu yani.